Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine destandayız. Seri olarak bu bölümü 26. bölüm olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikleri soranlar var. Hani nerelerden para kasıyorsun, ne yapıyorsun diye. Genel olarak bütün etkinliklere girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun haricinde ara sıra da işte boş yer bulduğumuzda farmlıyoruz. Şimdi FT'ye girmeye çalışacağız. FT'ye girebilirsek FT'nin mantığını anlatacağız. Bilmeyen çok arkadaş var. Şöyle bakalım. Evet, FT'ye girdik arkadaşlar. Giriş taktiği buydu arkadaşlar. Şurayı son sayfaya alıyorsunuz. Ve sonrasında hemen eksilmeye başladığı anda isimler bırakıyorsunuz ve bir boşluktan <laughs> yararlanıp içeri giriyorsunuz. Süreyi beklerseniz bazen kaçırabiliyorsunuz. O yüzden bu daha mantıklı. Yani direkt isimler kaymaya başladığı anda hemen anında bırakabilirsiniz arkadaşlar. İçeride bir partiye girmeye çalışın. Partiye girmezseniz de ne olur? Kaça kaça oynarsınız ama partide olursanız daha iyi olur. Hem toplayacağınız 50k x durumu var. Hem ölmemeniz gerekiyor. Buff olması, heal olması daha avantajınıza olur. Ha, bulamazsanız bunları dediğim gibi kaça kaça oynamaya çalışın. Parti atın lo. <laughs> Adamlar parti almıyor abi. Meletim burada biraz sıkıntı arkadaşlar. Daha çok hani mage'ler iş görüyor. Bakalım bir parti bulur da girersek, bir partiye alırlarsa bizi. Daha olmadı. Biz bir parti kuralım olmadı ya. Herkes bekliyor birisi bize parti atsın hesabını herhalde. Gel Prest gel. Bize gel. İki Prest olsun partide, hiç zararı yok. Galiba şöyle fullledik arkadaşlar partiyi. Şimdi olayımız arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Burada girdiğimiz zaman FT'ye, FT akşam saat 10'da açılıyor bu arada TR saatiyle, oyun saatiyle de tam gördüğünüz gibi 09 yazan saatte açılıyor. FT'ye girdiğiniz anda arkadaşlar 1 dakika 1,5 dakika bekliyorsunuz ilk moblar çıkana kadar. Moblar çıktığında atak yapmaya başlıyorsunuz veya kaça kaça da oynayabilirsiniz. Volkanik Rock çıkana kadar bütün mobları kesmeniz gerekiyor çıkan. Ölmemeniz gerekiyor. Öldüğünüz zaman dışarı atıyor sizi. Partiyle bir arada durmanız daha avantaj. Eğer ki heal'cınız varsa, partinizde atakır varsa bir arada durup mobları kesmeniz daha iyi. Troller biraz yoruyor. Troller burada normalde X için veya işte diğer yaratıklar gibi kolay kesilen yaratıklar değil. Direkt Eziyet olsun diye koyulmuş burada FT'de. Volcanic Rock çıkana kadar dediğim gibi bütün çıkan mobları kesmeniz gerekiyor. Arada değişik moblardan da atıyor. Hani bunların hepsinin kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. Kesmeden FT'yi bitiremiyorsunuz. 20 dakika falan sürüyor. 25 dakika falan sürüyor FT toplamda. Belli bir dakika içeride kaldığınızda şurayı da şöyle ayarlayayım mesela. Şöyle çekeyim. Şimdi üst sıraya iki tane Armor SC geliyor bir belli dakika geçtiğinde. Süresini hatırlamıyorum ama 10 dakika mı? 15 dakika sonra mı geçiyor. AC geliyor kendin otomatik içeride ölmediğin zaman yine SC basıyor size. Bütün bunları tamamladıktan sonra en son kazandınız mı? Volcanic Rock'ı kestiniz mi? Çıkıyorsunuz Judge'den dışarıya ve bir tane yeşil kutu alıyorsunuz ve bir tane de size sertifika veriyor. Onları iki tane yaparsanız iki tane yeşil kutu kırıyorsunuz. Yeşil kutunun kırıldığı yerden ya da 3 tane yapıp mavi kutu alabiliyorsunuz. Aldığımızda onu da göstereceğiz. Ben şimdi durdurayım. İlk moblar çıksın. Biraz büyük moblara geldiğimizde göstereyim. İlk moblar düşmeye başladı arkadaşlar. Küçük moblar da başladı işte. Lardorklar gibi, goblinler gibi. Şimdi araya böyle Forgotten Princess gibi değişik isimde moblar da atıyor. Bunları çıkanı indireceksiniz. Bizim parti oturuyor tabi. Yani dediğim gibi <laughs> oturabilirsiniz. Genelde oturanlar da çok melelerde ama hızlı bitmesi adına çıkan mobları kesip kesip seri şekilde yani en azından moblardan yatma riskini ortadan kaldırabilirsiniz. Şu an için ikinci tur moblar inecek. Partinin hepsi morardı lan. Mesela şu geldi otomatik şimdi. Bless of Temple diye statları yükseltiyor. Orc Archer. Biz daha hiç moba vuramadık herhalde. Bizimkiler yatışa <laughs> geçti çünkü. Troll Berserker mesela biraz büyük, biraz küçük, karışık geliyor. Şimdi Volcanic Rock'a kadar böyle irili ufaklı yaratıklar atacak arkadaşlar. Önemli olan burada yatmadan bu mobları öldürerek FT'yi tamamlamak. Şimdi burada mesela hani takip eden arkadaşlar da birçok kişi oyunu biliyor ama bilmeyen arkadaşlar da var arkadaşlar. Çünkü şurada bakın mesela şimdi sormuş kafandaki ne işe yarıyor demiş şu dönen. Hani bunu bilmeyen çok oyuncu var. UTC görevi bu. UTC'den girdiğiniz zaman bir hafta eks arttıran bir item. Şöyle de göstereyim bunu da buradan. Şu item. Mesela bunun görevini bilmeyen çok var. Bunun ne olduğunu bilmeyen çok var. Yine işte FT'yi, bazı etkinlikleri gerçekten bilmeyen çok arkadaşlar var. Hani bu arkadaşlar için özellikle böyle tek tek de bazı girdiğimiz etkinlikleri göstereceğim ki en azından onlara da hem bizi takip ettikleri için bir bilgi olsun hem de size bizim <laughs> ne yaptığımıza dair fikir versin arkadaşlar. Günlük daha önce de söyledim. Bütün etkinliklere girdiğiniz zaman premium parasını ucu ucuna kurtarabiliyorsunuz.
Bizim partiden biri isyanlarda. Atak yapan yok. Evet, troller de şunlar arkadaşlar. Bakın tam iyi denk geldi. Şunlar normalde ekse bir katkısı yok. Sadece yatırmak için. <laughs> Player'leri yatırmak için yapılmış. Ölmüyor kolay kolay. Vurduğunuz zaman normalde trollden güçlü yani. Normal troll böyle değil. Normal trolle 3-4 kere vursanız zaten işi biter hani. Bu öldüğü zaman X de gelmiyor bakın. Ve şu an <laughs> yatmaya başlayanlar olabilir. Ben de geri çekildim abi. Şimdi şunlar yatsın arkadaşlar. Devam edelim. Videoyu uzatmayalım gereksiz. Çünkü bunlar bayağı bir uğraştıracak buradaki herkesi. Birisi yattı mesela partiden. O şu anda gitti. Yatan işi bitiyor. Yani bir kez buraya giriş hakkı var. Evet arkadaşlar, şimdi mobların büyük kısmı yattı. 12-13 dakika geçti. Şu geldi. O ilk 10 dakikada şu geldi. 10 tane pot. Hani bu değersiz. Bunu itemden saymayabilirsiniz. Bir 5 dakika veya 10 dakika sonra da 2 tane Armor SC gelecek. Sonrasında zaten Volcanic Rock çıkacak. Volcanic Rock çıktığında da devam edeceğiz yine videoya. SC'leri aldığımızda da dakikasına bakalım. Onu da belirteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 2 tane de Armor Enchant SC'yi aldık. Ölmeden ayakta kalmanız gerekiyor. Onu bir kez daha belirteyim. Ortalama şu an ortalaması yok. 20 dakika oldu. 19 dakika 20 saniye. Şimdi troller ikinci kez çıktı. Trolleri de ikinci kez ölmesini bekleyeceğiz. Atak yapmıyorum. Çünkü atak yaptığımız zaman direkt vurmaya başlıyor. Hani hepsi buradakilerin. Ha, warrior olduğumuz için çok öyle aman aman bir ölme riskimiz olmayacak ama gerek yok uğraşmaya. Çünkü burada melelerin çok fazla bir şu an için trollerde etkisi yok. Mage'ler kesiyor. Ha, herkes atak yapsa daha hızlı olur tabii, bunu bir kez daha söyleyeyim. Ama maalesef FT'nin de kuralı bu olmuş. Mage'ler toplanıyor sağlı solu. Bakın şuralarda hep mage'ler var. Nova'ları yağdırıyorlar. Meleler de biz gibi ortada oturup bekliyor veya kenarda bir yerde bekliyor. Ölmesini bekliyor bunların. Şimdi Volcanic Rock da çıkacak birazdan. O da çıktıktan sonra Forgotten Temple eventini başarıya ulaştırmış olacağız. Kazanmış olacağız. Ortalama 20-25 dakika içerisinde bir tane yeşil kutu alıyorsunuz. 2 gün girdiğinizde, 2 gün kazandığınızda FT'yi ölmeden 2 tane de token aldığınız zaman her 2 güne de bir ekstra yeşil kutu veya 3 güne bir ekstra mavi kutu alabiliyorsunuz token karşılığı. Güzel bir etkinlik. Hani getirisi var ama sürekli girmeniz gerekiyor veya işte sürekli girmeseniz daha iyi. Ayda en az bir 10-15 girmeniz gerekiyor. Premium'a destek olması açısından. Şimdi seriyi biz başlattığımızda Premium'u da oyundan çıkaracağız diye söylemiştik. Onu karşılamak adına bu tarz etkinliklere girmeniz gerekiyor. Mesela şu çıktı şimdi. Bunu da hemen öldürdüler. Scorpion King. Bekleyelim Volcanic Rock çıksın. Onu da gördükten sonra etkinliğimiz sona erecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şeytan da düştü. Şimdi DM'ler falan da çıktı. Bu ara şöyle kaçanlarla birlikte oynayacaksınız. Yatmamak adına. Mesela şu an iyi bir damage yedik. Hemen şöyle partinize doğru ve kalabalığa doğru kaçacaksınız bu durumda. Çünkü artık son seviyesine geldik sayılır. Yani alacağımız yeşil kutuyu alabilmek için volkanik rock'a dikkat etmeniz gerekiyor. Şu hani DM'ler memeler gene bir yerde <laughs> telafisi var ama volkanik rock'ın yok arkadaşlar. Yine mage'ler burada iyi iş görüyor. Ha, çarı sağlam olup tabi volkanik rock altına girebilenler de vardır illaki ama biz şimdilik şöyle döneceğiz abi. Çuf çuf yapıyoruz, <laughs> dönüyoruz burada. Evet, şimdi şeytanla volkanik rock iki tane mob kaldı. Volkanik rock zaten en son yıkılacak olanı. Şeytana vurayım mı diyeceğim abi de. Demeci bize kapatır mı kapatmaz mı? <laughs> Çekiliyorum da. Dediğim gibi arkadaşlar, ezikseniz, iteminiz yoksa girdiyseniz en garanti yol kaça kaça oynamak ve kalabalığı takip edeceksiniz. Kalabalık ne yapıyorsa onunla birlikte aynı yolu izleyin. Şimdi şeytan da yıkıldıktan sonra Volkanik Rock dayıyı yıktılar mı FT'yi kazanacağız. Evet, şeytanın işi bitti. Şeytanı taşladık ve sırada Volkanik Rock var. Abi şöyle bir takip edelim. Herkes dibine girdi ama girmeyen de çok fazla var şurada, bakın görüyorsunuz. Hani vurandan çok vurmayan var. Riske gerek yok. Biz vurmayan <laughs> tarafta olacağız. Şurada bekleyeceğiz. Şimdi onun canının düşmesini beklemeyeceğim. Onun canı biraz insin. Gerçi iyi indi bir anda ama canı indikten sonra bitişini gösterelim. Volkanik Rock son %10'a falan geldi arkadaşlar. Partiniz yoksa yaklaşmayın. Hani heal'cı da buraya yaklaştığı için ben geldim. Atak veriyorum. Ama şu an ciddi manada %80'i atak vermiyor. Şöyle <laughs> arka tarafı görüyorsunuz. Hani girenlerin 200 kişiden belki, yani toplam 200 kişi ise 40'ı 50'si atak yapıyor. Gerisi oturuyor. Aslında buna da bir çözüm bulunması gerekiyor. Niye derseniz çünkü hani biz oturduk bir boy ama herkes atak verse bu etkinlik daha hızlı biter arkadaşlar. Volkanik Rock bitti ve etkinlik Temizinden sona erdi arkadaşlar. Şimdi çıkışımızı yapacağız. Ödülümüzü aldık. Zaten tam çıkarken geldi gördüğünüz gibi. Bir tane yeşil kutumuz var. Bir tane de Forgotten Temple Join geldi. Bizde iki tane daha vardı hosteste. Bunları da kutunun kırıldığı yerden iki taneye yeşil, üç taneye mavi alıp paraya çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. FT etkinliği bu. Akşam saat 10'da açılıyor. Dediğim gibi içeri girdiğinizde ezikseniz çok yaklaşmayın ama iteminiz varsa da hızlı olmasını istiyorsanız atak verin ve bir an önce bitirip çıkmaya bakın. Çünkü bakın şu an 32 dakikada bitti etkinlik. Uzun bir zaman, iki kutu için değip değmeyeceğine veya işte günde bir kutu, bir buçuk günde iki kutuya değer değmez. Siz kararını verin bunun. Bu etkinliği bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Bize destek olmak istiyorsanız kanalın katıl butonunu kullanabilir. Aşağıdaki linkleri de kullanabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.